Merhaba arkadaşlar, bugün size bu video boyunca anlatacağım şeyler sosyal sorumluluk projesi kapsamında çevreyle ilgili, küresel ısınma ile ilgili, geri dönüşümle ilgili bilgi vermektir. Proje e, geri dönüşüm, kağıt atıkları topluyorum. Şimdi diyeceksiniz ki ya kardeşim kağıt atıkları topluyorsun da bunun ne kadar faydası olacak, ne kadar işte şey olacak, boşa mı çalışıyorsun, doluya mı çalışıyorsun? Diye aklınıza bazı şeyler gelebilir. Öncelikle eğer şu arkamda görmüş olduğunuz arka fonu görebiliyorsanız, çiçekleri görebiliyorsanız, ağaçları görebiliyorsanız bunun sebebi insanların geri dönüşüme katkı sağlamasıdır. Ya bir nebze de olsa tabii ki tamamen hepsi geri dönüşümle alakalı değil ama geri dönüşüme katkı sağladıkları için hala bu ağaçları görebiliyorsunuz. Eğer geri dönüşüm yapmamış olsaydım, bu projeyi yapmamış olsaydım, kimse geri dönüşüme katkı sağlamamış olsaydı şu an arka fonum öyle değil, daha demin izlediğiniz gibi değil, şu an böyle olurdu. Çiçekler az görürdünüz, ağaçlar az gördünüz, gördüğünüz ağaçlar sadece tomruk olarak kalırdı. Evet arkadaşlar, eğer geri dönüşüm hiç olmasaydı, hiç kimse geri dönüşüm yapmasaydı, yine az da olsa tomrukları gördünüz ama belli bir zaman geçtikten sonra bırakın artık tomruk görmeyi, bırakın artık ağaç görmeyi, bırakın artık çiçek görmeyi, arkada böyle rezil, arkada böyle çöplük, her tarafa baktığınız zaman betonarme duvarlar, çöplükler, yeşilden yoksun, yeşilden uzak, böyle bir ortam görmüş olacaktınız. İşte bu yüzden geri dönüşüme katkı sağlayın. Çok geç olmadan geri dönüştürün. Eğer geri dönüşüm yapmazsanız, eğer bir şeyleri dönüştürmezseniz, eğer dönüşümde geç kalırsanız, arkamda görmüş olduğunuz gibi ormanlara kilit vurulur. Bırakın ormanların yanına gitmeyi, artık ormanları göremez dahi olursunuz. Ormanlara girmek için izin dahi almak zorunda kalırsınız.